Merhabalar, çok neşeliyim çünkü hava aydınlık, ışık olmadan bir video çekebiliyorum. Yine tabii ışık buradan geldiği için biraz renk farkı olabilir ama çok da önemli değil. Makyaj videosu değil. Ocak ayı favorilerimi çekeceğim. Favori demeyi sevmiyorum çünkü yani sık kullanıp da hani hem bir şans vermek istediklerim, kullanmak istediklerim var. Hem de ne bileyim bitmesi için uğraştıklarım var. Yani kesin favorilerim değil. Ben zaten işte sık kullanılanlar yazarım. Bu videonun ismini okuduysanız artık altta yazıyor. Bu videonun ismi 2014 Ocak sık kullanılanları ve cık olmamış <laughs> olacak. Olmayan iki tane ürünüm var. Bundan sonra böyle yapmaya karar verdim. Yani beğenmediğim ürünler diye bir ayrı bekletip bekletip onları ayrı video yapmak istemiyorum. İki tane çok memnun olmadığım ürün var. Onları da koydum. Videonun sonunda onları göreceğiz. Hemen başlayayım. Neyle başlasam bilemedim. Şöyle büyük ürünlerle başlayayım. Mesela 2 aydır hatta 3 aydır sürekli kullandığım bir ürün. Bu bende uzun zamandır var. Ama biraz sert geliyor bana artık. Bu kadar çok kurutucu bir, hatta bu 3'ü yani 4'ü daha da kurutucu ki onu da kullandım. Çok gerek duymuyorum. Daha hafif bir toniğe geçmek istiyorum. Bu yüzden çok hoşuma gitmediği için bir süre kullanmamıştım. Tekrar kullanmaya başladım. Bunu bitirmek istiyorum. Çok böyle her gün kullanmıyorum açıkçası. 2-3 günde bir şeklinde. Ama bu 500'e yakın 487 mililitre kocaman. Gördüğünüz gibi bitirmek üzereyim. Yani bitirmek üzere değilim de işte az kaldı. Ondan sonra iki tane göz makyaj temizleyicim var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Genelde Bioderma kullanıyorum ama Bioderma ile yüzümü silip gözümün şöyle bir kabasını alıp ya da önce bunu da temizleyip sonra kalanını almak şeklinde. Onun dışında göz makyaj temizleyicilerine geri döndüm. Biraz bunlara şans vermek, kullanmak istedim. Bu L'Oreal'in şu yağlı olanından almıştım. İndirimde almıştım. Ne kadar da hatırlamıyorum. Rossmann'dan almıştım. %50 indirimde almıştım. Yani normal fiyatının yarısı. Bu şişelerini seviyorum. Şu açıdan seviyorum. Şöyle ince şişeler böyle benim bir kutum var. Onun içine dizerken iyi oluyor. Ama onun dışında bunu çok çok fazla sevmedim. Neden? Şunu daha çok fazla sevdim. Bunu Azide'nin videosunda görmüştüm. Türkiye'de yok diye biliyordum ben. Gratis'te İbadullah var. Hatta bunu bir alışverişte 50 liralık alışverişte 5 liraya mı aldım? Evet, 5 ya da 6 liraya aldım.
5 lira. Bu detoks etkili üzüm diyor. Ben bu cins şeyleri yüzümde kullanmıyorum. Sadece gözümde kullanıyorum. Hiç fena değil. Yakmıyor. Benim için önemli şeylerden biri yakmaması. Çünkü birçok bu cins şey yakıyor. Bu da yakmıyor ama yani şundan memnunum, şundan çok memnun değilim. Çok kötü de değil ama bunun işte tek fazla olması güzel. Bu yağlı bir ürün. Yine işte eğer çok koyu bir ne bileyim siyah bir makyaj, yani siyah kalemin yoğun olduğu çok maskaralı bir makyajsa yağlı ürünler biraz daha iyi olabiliyor. Bunları dönüşümlü olarak kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim, en iyi açıklama. Bundan bir daha almam, bundan bir daha alırım. Şöyle kenara koyuyorum. Başka vücut ürünü olarak bitenlerde görmüşsünüz bunun, bu deyince olmuyor tabi. Yves Rocher'in frambuazlı duş jelini bitirdim. Bunu kullanamıyordum. Bu kenarda kalmıştı. Çünkü Yves Rocher'in bu pompalarının olduğunu bilmiyordum. Bu çok yoğun yapılı, böyle body butter kadar değil ama böyle gayet yoğun yapılı, böyle akışkan bir ürün değil. O yüzden şu şişe de sert, yani sıkmalı bir şişe değil. Gayet sert bir şişe. Ben bu çıkarmakta zorlanıyordum. Böyle eğiyordum, saatlerce bekliyordum falan filan. Pratik olmadığı için kenarda duruyordu. Kullanamıyordum. O yüzden nedir adı? Duş jelini bitirdim. Bu güzelim şey kaldı. Şu anda da elime sürüyorum çünkü şahane bir frambuaz kokusu var. Böyle hafif ekşiliği var. Tatlı bayan bir koku değil. Ben bunun nedir o? Parfümünü de kullanmıştım. Bir tane bitirmiştim. Bayılıyorum. Ben böyle berili, meyveli kokuları falan da çok seviyorum ama genelde onlar böyle fazla şekerli, bayıcı olabiliyor. Bunu gerçekten beğendim. Severek kullandım. Bir daha alır mıyım? Alabilirim. Bu hediye gelmişti bana zaten. Alabilirim. Çünkü çok güzeller. Bunun bir de Hindistan cevizisini de kullanmıştım. Duş jelinin. Bunu nasıl kullandım? Girdiğimde gördüm. Şu pompalardan satılıyormuş. Nedense ilk girdiğimde almadım. Sonra Esra ile konuşurken onun pompaları var, gidip alsana dedi. Aa doğru, görmüştüm dedim. Ondan sonra gittim aldım. Çok da uygun fiyatlı 1.90 pompaları. Duş jelini bitirdiğim için onu almadım tabii ama bunu gayet kolaylıkla kullanıyorum. Üstelik bu pompalı vücut losyonu olayına bayılıyorum. Elime içine sokup böyle vıcık vıcık olmadan gayet rahat kullandığım için. Ayrıca yapısı da çok güzel. Hemen emiliyor. Elimde bile emildi. Yapış yapış kalmıyor. Ağırlık vermiyor. Bir de bu ay kullanmaya başladım. Daha evvel de kullanıyordum da sürekli kullanmaya başladım. Bath & Body Works'un Paris Amour, Paris Aşkı vücut parfümü misti. Çok güzel şekerli bir kokusu var.
Hoşuma gidiyor. Çok bu tarz ürünleri bitiremiyorum ben kolay kolay ama bir tane büyük boy Candy Apple bitirdim. Şimdi bunu çoklukla kullandım bu ay. White Citrus da var, onu da çok kullandım ama bunu biraz daha çok kullandım. Ona geçmişken hemen parfümlerle devam edeyim. İki tane parfümüm var bu ay. Birine çok fazla kullanmamıştım, şans vermemiştim. Onu kullanmaya başladım. Bu da yeni yılbaşında aldığım ve aşık olduğum Yves Saint Laurent'in Manifestosu. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Şahane bir koku. Bu nasıl bir koku diye sordular bana, anlatamıyorum, beceremiyorum. Ama çok başarılı. Bendeki 50 mililitreliği oldukça pahalı bir parfüm olduğu için 90'lığını almadım. Az az kullanmaya çalışıyorum onu ama bir gün olur da biterse herhalde yenisini alırım. Bir de yine şekerli böyle yoğun bir koku. Bu da çok çok kalıcı. Yves Rocher'un Flower Party isimli şu parfümü. Bayılıyorum. Şöyle çok da sevimli bir. Bu galiba 50'lik. Evet. Şahane bir çiçek kokusu, şeker kokusu. Bayılıyorum. Tavsiye ederim. Eğer yoğun, yani baymayan böyle yoğun kokuları isterseniz. Ama bu koku şeyi çok böyle biliyorsunuz göreceli. Bana baymıyor gibi gelen başkasına öyle gelmiyor. Onun için gidip bir bakın derim. Fiyatları da indirim zamanları uygun oluyor. Bunu da bir indirimde almıştım. Sonra geri kalan makyaj ürünü mü? Evet, geri kalan makyaj ürünü hemen fondötenlerle başlayayım. Fondöten iki tane kullandım diyebilirim çoğunlukla. Biri Rimmel'in Stay Matte olanı. Ben çok çok seviyorum bu fondöteni. Kapatıcılığı güzel. Ağırlık yapmıyor yüzümde. Tabii bu havalarda, yaza doğru havalar sıcaklaşınca ne olur bilemeyeceğim. Ağırlık yapmıyor. Güzel kapatıyor. Mat bir görünüm veriyor. Bayılıyorum. Severek kullanıyorum. Fiyatı da çok uygun. Bu da yine sıkça kullandığım bu ay bir fondöten. Catrice'in All Matte Plus. Bunu Esra göndermişti. Şöyle yarısından fazlasını kullandım. Bilmiyorum görülebiliyor mu? Kullanıyorum sıkça, bitireceğim. Bitince zaten alamayacağım ama tekrar alacağım bir nedir o? Fondöten olmazdı. Hafif bir yapısı var. Fazla kapatıcılığı yok. Biraz daha fazla kapatıcılığı olsa olabilirdi. Fena değil ama hani aşık olduğum bir fondöten değil. Ama bu ara güzel güzel kullanıyorum. Kendisini dönüşümlü olarak kullanıyorum. Onların altına da artık yani yazın belki daha fondötenin daha uzun süre kalması için tam böyle primer uygulayabilirim ama bu aralar sadece gözenekli olan burun üstü ve yanak bölgeme biraz da şuraya gözenek kapatıcı uyguluyorum sadece. Şu anda kullandığım Clinique'in Pore Minimizer'ı çok güzel, memnunum. Bunun yerine de koyabilecek yani bitince birkaç tane malzeme var elimde. Onları bitirdikten sonra hangisini bulursam bakabilirim. Güzel bir ürün açıkçası, seviyorum onu. Göz ürünlerine geçmeden bitirmeye çabaladığım Bir ürün göstereceğim size. Zaten beni izliyorsanız çok çok uzun zamandır bunu bende görüyorsunuzdur. Yani neredeyse bitti denecek halde. Hatta görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aydınlatıcısında bile bir çökertme <laughs> oluşturdum. Sıkça kullandım. Aydınlatıcısını da kullandım. Bronzer bitirmeye çabalıyorum. Artık kenarlardan alınmayacak hale geldi. Onun için bu ayın favorisi olan bir küçük fırçam var. Bu aslında bir göz fırçası gördüğünüz gibi. Fakat kontür için kullanıyorum çünkü kenarlardan bu ürünü ancak bununla alabiliyorum. Inglot'un 5FS. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Daha doğrusu böyle bir çizgi çiziyorum. Sonra başka bir fırçayla onu yediriyorum ama böyle pratik kalıyor. Bu ikisi bu ay ve önden evvelki ay tek kullandığım bronzer bu diyebilirim. Bir tek bunu kullanıyorum. Bitirmek istiyorum çünkü artık. Ona belki de artık şey yapacağım. Yani ben böyle kenarlarda kaldığı zaman bir kürdan yardımıyla ya da ona benzer sivri bir şey yardımıyla kenarlardan çıkartıyorum. Pıt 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 eziyorum. Toz haline getiriyorum. Ondan sonra üstüne biraz alkol döküyorum ve presliyorum. Sert bir maddeyle araya kağıt mendil koyarak kuruduktan sonra daha rahat kullanabiliyorum. Yüz ürünlerinden devam edelim. Bir başka kullandığım aydınlatıcı. Bunu bulabilirsiniz de hala var sanırım. Rival de Loop'un fırınlanmış aydınlatıcısı. Şu pembe olan biraz parlıyor galiba. 01 Moondust. Güzel bir pembeliği var. Çok bayıldığım, aşık olduğum, ne bileyim dünyanın en iyi aydınlatıcısı diyemeyeceğim ama hoş bir rengi var. Hatta şöyle yapayım. Aslında bolca yüzümde aydınlatıcı var ama parmağımda kalmasın. Bunu kullandım bu ay en çok diyebilirim. Sleek'in içindekini de kullandım. Elimdeki duran ürünlere biraz şans vermeye çalışıyorum. Şunlar şöyle bitenler. Maskaralara gelince maskaralarımın çoğunu bitirdim. Elimde az sayıda maskara kaldı. Son zamanlarda almış olduklarımdan birisi Bourjois'ın bu Volumizer olanı. Bunu kullandım sıkça. Birincisi şöyle ince çıkan fırçası. Şöyle daha ince çıkıyor. İkinci kapakla beraber açtığınızda daha fazla, yani daha kalın bir yerden çıktığı için, sıyrılmadığı için daha bol ürünle çıkıyor. Ben ters şekilde uygulamayı tercih ediyorum. Önce bol sürüyorum, sonra inceyle onu daha ayrık hale gelmesini sağlıyor. O şekilde severek kullandım. Sonra sırayla gitseydim keşke ama neyse, allık geldi elime. Bayıldığım, bittiğim bir allıktan bahsetmek istiyorum. Sıkça kullandım. Milani'nin Luminoso 05 Luminoso. Şöyle rengini göstereceğim. Hatta açarken ojemi de mahvettim ama olsun, zaten çok kötü sürmüştüm. Şöyle. Böyle bir hafif bir şeftali rengi bu. Bolca da kullandığım için de bütün kapağında falan var. Üstünü neredeyse o çok bombesini aldım.
Hatta bunun yazısını da yazdım diye hatırlıyorum. Şahane bir şeftali, güzel bir aydınlık veriyor. Canlı ve doğal duruyor. Çok seviyorum. Onun dışında kullandığım allık bu ay sonuna doğru almış olduğum MAC'in Magnetic Nude koleksiyonundan Pleasure model. Bu daha koyucu olanı. Diğeri de Auto Erotic. Ona daha elim gitmedi. Onu daha çok beğendim. Ama bunu kullandım. Bir ondan bir ondan kullanmak istemedim. Bir tadını çıkartayım diye bunu kullandım. Hatta aydınlatıcısını da sıkça kullandım. Ama hani sıralamaya sokarsak bu ikisini son 2 ayda daha çok kullandım diyebilirim. Bunu da keyifle kullandım. Bir başka keyifle kullandığım ürün ve şu anda toz içinde. Çünkü deli gibi kullanıyorum. Dibini gördüm, dibini gördüm, dibini gördüm. MAC Mineralize Skin Finish Natural Medium Dark. Bunu şu açıdan da çok seviyorum. Hafif koyu bu. Yani tenime çok koyu değil de hafif yaza daha uygun diyebilirim. Açık renk fondötenlerin üstüne uyguladığım zaman tam cilt tonumu buluyorum. Öyle bir dengeleme yapması açısından da şahane oluyor. Yapısını da çok seviyorum. Her şeyini çok seviyorum. Bir tek kapağını biraz bozdum sanırım, nasıl yaptıysam tam kapanmıyor. Yani şuraya artık çok mu bastım, ne yaptım bilmiyorum. Ama bayıla bayıla kullanıyorum. Bitince yerine yenisini alacağım bir ürün. Yani yaz ayları yaklaştığı için yine bu rengini alırım. Ama ben bir tane aldım mı bütün sene kullanıyorum zaten. Başka fondötenler, başka pudra, fıdraları da arada kullandığım için başka hani bir sene gidiyor neredeyse. Tek bunu kullansam tabii gitmez. Öyle. Dudak ürünleri. Bir tane ojeden bahsedeyim. Şu anda elimde moru var. İsmini hatırlamıyorum. Herkes de görmüşsünüzdür herhalde. Bayıldım ben de. Havana Flormar'ın yeni çıkardığı satin mat ojelerden bayıldım. Çok güzel. Ayın sonuna doğru almış olmama rağmen bu ayın, önümüzdeki ayın favorisi olabilecektir diye düşünüyorum. Çünkü 5-6 rengini aldım. Birini çıkartıyorum, ötekini sürüyorum. Birini çıkartıyorum, ötekini sürüyorum. Hiç başka ojelere bulaşmıyorum. Tırnaklarımda da o var. Ama itiraf edeyim. <laughs> Altında başka bir oje vardı. Sürüp çıkartıp tekrar sürmeye vaktim yok diye üstüne bir kat mor sürdüm. Böyle bir şey yaptım. Onda bazı yerleri çok kalın olduğu için iğrenç gözüküyor. Onun için uzaktan gösteriyorum. Böyle şahane bir mor rengi var. Dudak ürünlerine geçelim. İki tane burada dudak ürünü ayırmışım. Aslında başka ürünler de kullansam da işe giderken, özellikle hafta sonu başka şey, işe giderken neredeyse sadece bu ikisini kullandım. Beraber de kullandım, ayrı ayrı da kullandım. Biri Elf'in Matte Lip Color'larından Tea Rose. Bunları Bilgen'de de sıkça görmüşsünüzdür.
Çok güzel bir gül kurusu rengi diyebilirim. Diğeri de NYX'in Butter Gloss'larından Vanilla Cream Pie. Vanilla Cream Pie. Onu da şöyle swatchlayayım. Hatta şunun dibine doğru süreyim. Biraz kamera uzakta, çok yakında olunca güzel olmuyor ama bakalım renkleri görebilecek misiniz? Bu Elf, yanındaki de gloss. Şurada da ikisini beraber sürdüm. Çok süperim. Muhteşemim. Sonra göz ve kaş ürünleri. Kaş ürünlerinden şöyle bir geçeyim. Favori bir kaş ürünüm olmasına rağmen bu ay bu ikiliyi beraber kullandım. Birisi Rimmel'in göz kaş kalemi. Artık üstü de silinmeye başlamış. Sadece kaş kalemi diyor burasında. Rimmel London'ın. Benim rengim brown black ama çok koyu, böyle siyah durmuyor. Koyu bir kahverengi bu. Şöyle göstereyim. Hem de ben hafif uyguluyorum. Kesinlikle siyaha, şöyle diyeyim. İçinde bir grilik gibi, yani gri de değil bu ama sıcak bir kahve değil. Daha soğuk bir kahve olduğu için koyu renk kaşlara daha çok uyuyor. Kalem kullandığım zaman da üstünü Benefit'in şu minik fırçalı Give Me Brow isimli ürünüyle sabitliyorum. Rengim medium deep. Böyle ikisini kullandığımda ya da kaş farı üstüne bunu kullandığımda daha çok seviyorum. Çünkü bu çok güzel bir ürün. Çok güzel sabitliyor. Hafif de renk veriyor. Ama bazı açıklıklarımı kapatmaya yetmiyor. İstediğim görüntüyü bu ikisiyle beraber sağlıyorum ama bu ay yine, geçen ay da galiba böyleydi. Bir süredir jel liner ve liquid liner kullanmıyorum. Kullanırsam da çok nadir kullanıyorum. Çünkü bu ürünler çok pratik. Bunlara takmış durumdayım. Hele işe giderken biraz bıkkınlık geldi. Mümkün olduğu kadar kolay makyaj yapıp gidiyorum. Biri Flormar'ın Stylematic 0 S03. Ne? Açamadım ya. Heh. Ki şu kadar kaldı. Bitirmek üzereyim. Bu mürdümümsü bir renkti sanırım. Evet. Şöyle kalınca çizdim. Yumuşak, güzel. Gayet güzel sürülüyor. Şöyle bir renk keyifle kullanıyorum. Bir de aşık olduğum başka bir ürün. En aşık olma sebebim pratikliği tabii ki bununki gibi. MAC'in Graph Black Technakohl Liner'ı. Aynı tarz ürün. Ama yapısı şahane. Daha doğrusu renginin siyahlığı güzel. Severek kullanıyorum. Bu pahalıca bir ürün olduğu için buna bir Woodland daha var.
Ama bunu da bayağı kullandım. Buna dupe olabilir. Yani dupe olabilir. Bu dupe lafını da çok sevmiyorum. Yani bunun yerine de kullanabileceğim Essence'in Long Lasting olması lazım. Kalemlerinden bende siyahı yoktu. Onu da aldım. Birazdan alışveriş videomda göreceksiniz. İkisini karşılaştıracağım. Bakalım benziyorlar mı? Aynı işi görebilirler mi? Fardan evvel 2 tane, 3 tane krem ürünüm var. İkisi far altına kullanılabilecek ürünler. Biri üstünde yazıları tamamen silinmiş olan Lorac Pro'nun içinde çıkmış olan Lorac'ın göz primer'ı. Tam adını okuyamayacağım. Eyeshadow Primer ama başka bir adı varsa bilmiyorum. Bu 5,5 gramlık bir ürün. Yarısından fazlası, çok daha fazlası bitti. Gördüğünüz gibi şu kadarcık falan kaldı. Bunu yakında bitiririm. Ondan sonra bakalım elimdekilerden birine geçeceğim. Bu zaten ülkemizde satılan bir ürün değil. Olsaydı alır mıydım? Yani diğer kullandıklarım kadar iyi. Çok başarılı bir ürün. Too Faced var. Çok sevdiğim. Primer Potion Urban Decay'i de seviyorum. Elimde Too Faced var. Urban Decay'in Sample'ı var. NARS Smudge Proof var. Bunların hepsinden var. Onlar bittikten sonra artık hangisine rast gelirim? Bunların hiçbiri zaten Türkiye'de yok. NARS haricinde. Hangisine rast gelirse, nasıl bir fırsat doğarsa elimde onu devam ederim. Hatta bunlar dışında birkaç tane de Rival de Loop, Catrice falan öyle bir şeyler de Esra'nın <laughs> gönderdikleri var. Onun için uzun süre almayacağım ama alınabilecek kadar güzel bir primer. Tam yurt dışı fiyatını da ne yazık ki bilmiyorum. Set içinde geldiği için. Bir de sıkça yine videolarımda gördüğünüz Bobbi Brown'un krem farı. Bunu da far altına da kullandım. Özellikle Naked 3 altına o renkleri çok yakıştığı için onlarla beraber kullandım. Ve tek başına da çok kullandığım bir far bu. Rengine aşığım. Elka'dan almıştım ben. Çok uygun bir fiyata. Normal fiyatı herhalde yüksektir ama yani bunun yerini doldurabilecek benim için başka bir krem far yok. Hafif bir lilalık gül kurusu var içinde. Mat. Her şeyle her dakika ve tek başına da kullandığım için sanki biterse yerine alabilirim diye düşünüyorum. Gelelim farlara. Krem olan ürünüm Essence Eye Sorbet. Bu ürünü çok sevmeyenler var biliyorum. Bu ürünü far olarak, krem far olarak düşünüyorsanız çok sevmeyebilirsiniz. Çeşitli renkleri var ama sürdüğünüzde aşağı yukarı aynı gibi gözüküyor. Fakat ben bunu far üstüne uyguluyorum. Bu böyle Illuminating Plum diyor. İşte mor alt tonlu olanı bu. Şimdi sürünce gözükmeyecek ama. Hatta şu allığın üstüne süreyim. Belki orada daha iyi görersiniz diye düşünerek.
Ben bunu farların üstüne ışıltı ve böyle pırıl pırıl bir görüntü versin diye kullanıyorum. Şurada bilmiyorum görebilecek misiniz? Şuradaki allık sıvıcının üstüne sürdüm. Çok belli olmuyor sanırım ama genelde işte Naked'den falan sürdüğüm farların üstüne ya da bu tona yakın morlu farların üstüne hafif bir ışıltı versin diye kullanıyorum. Fena değil, güzel, hoşuma giden bir ürün. Yine sesim kısılıyor. Suyumu da uzakta bırakmışım. Az kaldı. Hemen devam ediyorum. İki tane paletim var burada size göstereceğim. Biri alıştınız artık, ben de ısrarla bunu kullanıyorum. Bu biterse yenisini alır mıyım? Bu kadar çok severek kullandığım bir şey. Elimdeki buna benzer ürünler mi devam ederim bilmiyorum. Herhalde ya bunu aslında depot etmeyi de düşünüyorum. İçinde bitenler var diye. Bilmiyorum, kararsızım. Ama çok sık kullanıyorum kahverengilerini. İçindeki şu mat kahverengiyi de çok seviyorum. Koyuyor. Şu gördüğünüz gibi en sevdiğim renklerden biri. Pembeyi kaş altına da kullanıyorum. Diğer renklerle de karıştırarak çok sık kullandığım bir palet. Ayrıca bu ay sık yaptığım bir makyaj. Yine Bourjois'ın numarasını göremediğim çünkü yırtıldı. Şu bakır rengi İnşallah gözükebiliyordur. Şahane bir farı var. Bunu sürüp gölge olarak crease bölgesine, daha doğrusu Catrice'in şu taupe rengiyle bir ki My First Copperware Party gibi uzun ve acayip bir adı var. Böyle bakır da değil de tam bir bu satin taupe'a benzeyen bir renk, yani taupe rengi. Onu crease bölgeme sürüp yine bundaki mat renklerle makyajı bitirdiğim farı sıkça sıkça yaptım. Özellikle şuna bayılıyorum. Hala bir yerlerde var mı Bourjois? Satılıyor mu? Farları bulunabiliyor mu? Emin değilim ama eğer merak ediyorsanız tavsiye edebileceğim. Son olarak başka bahsetmediğim yok. Herhalde tahmin edersiniz elime geldiğinden beri elimden düşürmediğim Naked 3. Şöyle bunu biraz yaklaştırayım. Renkleri böyle. Böyle yani. Çok güzel gül kurusu, böyle işte rose gold dediğimiz renkleri barındırıyor içinde. Severek kullanıyorum. Çok uzun süre kullanırsam bu paletten sıkılırım gibi geliyor. Çünkü içinde çok benzer renkler var. Ben arada değişik renkleri de kullanmayı tercih ediyorum. Buna bile mesela koyu morlar falan karıştırarak kullandığımda oldu. Bu Meet Matte içindeki mor rengi falan da kullandım. Ama severek kullandığım palet oldu bu ay içinde. Ama bugün pazar itibariyle bunu kaldırıyorum. Başka bir palet seçip çıkartacağım. Allık aydınlatıcı için de aynısı geçerli. Başka bir şeyler seçip çıkartacağım.
Önümüzdeki işte günler içinde palet değişebilir ama işte aydınlatıcı falan onları bir iki ürün içinde kalarak elimdeki bütün ürünlere şans veriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sesim çok böyle rahatsız olmasaydı, yani boğazım <laughs> ağrımasaydı başka şeylerden de bahsetmek istiyordum ama fırsatımız bitmedi. Ben yine gidip sıcak bir şeyler içeceğim şimdi. Ondan sonra da ne videosu? Ufak bir alışveriş videosu olacak. İçinde çok enteresan bir şeyler yok ama video çekmişken onu da çekeyim dedim. Biraz sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Geri geldim. Çünkü ben salağım. Kendime kızgınım şu anda. Onun için böyle gözlerimi belerte belerte bakıyorum. Videonun başında dediğim şeyi unuttum ki burada gözümün önünde olmasına rağmen hemen bunu da videoya ekleyelim. Şöyle ki dediğim gibi iki tane de memnun olmadığım üründen bahsedeceğim. Biri cık olmamış <laughs> kategorisinde Balmi'ye cık olmamış diyorum. İlk aldığımda sevmiştim. Bu Balmi'yi biliyorsunuz Watsons'larda satılıyor. EOS benzeri. EOS'lerin kendisi de zaten hani sevimliliğinin dışında çok başarılı lip balmlar değil. Bu onunla kıyaslanabilecek yapıda değil bence. Neden? Sevimli, tipi çok güzel. Kokusu ilk başta çok güzel. Belki diğerleri böyle değildir. Bu frambuazlı olanı anlayacağınız gibi frambuaz kokulara bayılıyorum. Frambuaz, çilek falan. Bu ilk başta çok güzeldi. Fakat bir süre durduktan sonra çilek kokusu değil, ben sadece şu anda plastik kokusu alıyorum. Dudağa sürdüğünüzde de öyle. Bilmiyorum sizinkiler de öyle mi ama plastik kokuyor. Hiçbir frambuaz kokusu neredeyse yok. Dudağa sürdüğünüzde de o plastik tadını alıyorsunuz. Bunu sanırım kullanamayacağım. Yapısı oldukça yumuşak ve ıslak. Yani nemlendirmesi çok çok kötü diyemem. Çok çok iyi de diyemem. Hani gün içinde böyle hafif bir nemlendirme için idare eder. Yoğun bir nemlendirme değil. Ama ıslak yapıda olduğu için bu mesela şeye uygun değil. Ben EOS'leri o açıdan seviyorum. Onların daha mat bir yapısı var. Kırmızı ruj sürmeden ya da herhangi bir ruj sürmeden onu hemen uygulayabiliyorsunuz. Bu oldukça böyle ne diyeyim glossy, böyle yumuşak kaygan bir yapısı var. Bunu sürdükten sonra üstüne ruj uygulamanız da pek mümkün değil. Aha, o hadi çok önemli değil. Yani değiştirerek başka lip balmla kullanılabilir. Ama bu plastik kokusu gitti yani. Bunu bir daha kullanabileceğimi zannetmiyorum. Bir diğeri de Sephora indiriminden bir set içinde almış olduğum Yes to Carrots, Carrots değil bu. Yes to Cucumbers'ın ıslak mendilleri. Bunu yurt dışında birçok YouTuber'da bayılarak kullandıklarını görmüştüm. Hatta Ingrid'in son videolarından birinde favorilerinden biriydi sanırım. Ben de set içinde uygun fiyata gördüğüm zaman aldım ama keşke almasaymışım. Yani setin diğer ürünlerini de kullanıyorum ama yani en çok merak ettiğim içlerinde buydu.
Neden sevmedim? Bir kere mendilleri kuruya dönük. Herhalde uzun süre beklediler de ondan sonra mı indirime çıkardılar? Bilemiyorum. İğrenç kokuyor. Bu da aynı şekilde kimyasal bozuk salatalık kokuyor. Öyle diyeyim size. Bozuk bir şey kokuyor. Katiyen bunu yüzüme sürmeyi düşünmüyorum. Bir kere sürdüm zaten. O anda kokuyu aldım. İşte bunu da şöyle elimde kalan swatchları çıkarmak maksadıyla kullanıyorum. Benim için bu ayın cık olmamışı oldu. Keşke almasaymışım dediğim bir şey oldu. Ha, şeyi güzel güzel temizliyor. Bakalım kalemleri temizleyebilecek mi? Kalemler de biraz zorlanıyor. Onları da çıkardı. Temizlemesinde bir sorun yok. Ama tekrar gidip hani tekli olarak satılıyordu bildiğim kadarıyla Sephora'da. Bunları gidip almam. Bu belki beklemiş de indirime girmiş bir üründür. Yani son tarihi yaklaşmıştır. O yüzden böyle kokuyordur. Olabilir. Yani bana böylesi rastlamıştır. O da olabilir. Ama benim için va va va. Bu da böyle ikiye bölünmüş bir video oldu. Kusura bakmayın çünkü ben unutkanım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.